Merhabalar, bugün size biraz benim işe başlama deneyimimden bahsedeceğim. 3 hafta önce ben tekrar işe döndüm. 9 aydır da çalışmıyordum. İşte hastanede yattığım dönemi de sayarsak birazcık da bütün izinlerimi bir arada kullandım. Biraz da rapor aldım falan derken 9 aya uzattım doğum iznimi. Ve Aralık başında da döndüm. Dönmem biraz sancılı oldu. Sancım da aslında devam ediyor. İşe dönmeden önce ne yaptım? Belki birazcık ondan bahsedebilirim. Evde bizim şu an bakıcımız var. Tabii ki de iki bebeğe sadece anne bakamıyor. Bakıcılar da var evde. Ve benim aklım evde her zaman kalacağı için böyle bir kamera sistemi kurduk. Çocukların olduğu odalarda kameralar var. Ve ben cep telefonumdan onların ne yaptığını görebiliyorum. Böylece öyle sürekli şimdi ne yapıyorlar, şimdi ne yapıyorlar diye evi aramam gerekmiyor. Telefondan bakıp ay yan yana yatıyorlar, şimdi de uyuyorlar, şimdi de oynuyorlar şeklinde böyle kendi kendime içleniyorum aslında. İyi bir şey mi kötü bir şey mi ona da emin değilim. Birazcık daha aklın aslında sürekli eve gidiyor. Elinin altında öyle bir şey olduğu zaman. Sormak istiyorum aslında işe başlayan diğer annelere. İşe zamanında nasıl <laughs> gidebiliyorsunuz? Çünkü ben gerçekten zorlanıyorum. Sürekli geç kalıyorum böyle bir yarım saat, bir saat falan. Evden çıkamıyorum. Çünkü böyle kendimi tam çocukların programıyla kendi programımı senkronize edecek şekilde optimize edemedim. Süt sağmam gerekiyor sabah kalktığım zaman. Hani ilk uyandıkları zaman inanılmaz şeker oluyorlar. Onu kaçırmak istemiyorum. Onlarla vakit geçirmek istiyorum falan. Derken işte eşyalarımı alayım, cihazlarımı alayım falan derken böyle gerçekten geç çıkmaya başladım. Diğer bir başka sorunum da bebeklerin uyuma vakitlerinden önce onlarla gene vakit geçirebilmek için eve dönme çabası. 6'da çıktığım zaman 7-7.30'da evde oluyorum. Çocuklar zaten 7.30 itibariyle bu banyo rutini, ondan sonra masaj ve uyku safhasına geçiyorlar. Dolayısıyla gerçekten çok az görebiliyorum. Yani günde 1 saat, maksimum 2 saati görebiliyorum. Hakikaten içim acıyor yani. Çünkü her şeyini kaçırıyorum. Mesela Can döndü. İlk dönüşünü ben göremedim. Daha sonra ikinci, üçüncü dönüşünü yakalayabildim. Hani böyle gerçekten çocukların çok önemli o mihenk taşı sayılabilecek yaptıkları şeyleri kaçırmakla ilgili endişem var. Ama bir yandan da bunun bir pozitif yanı da var. Yani bunu da itiraf <laughs> etmeden geçemeyeceğim. İlk işe gittim böyle, odaya girdim, masama oturdum. Böyle bir çay aldım kendime ve böyle çayı sonuna kadar soğumadan bitirebildim. Mesela bu inanılmaz <laughs> bir lükstü. Yeni annelerin hepsi ne demek istediğimi anlayacaktır diye düşünüyorum. Yani hakikaten insan bir kafa dinleyebiliyor. Evde iki bebek olduğu zaman çünkü asla kesinlikle oturamıyorsunuz. Bütün gün evde olsanız dahi oturamıyorsunuz. Sırtınızı koltuğa yaslayamıyorsunuz. Her zaman bir gündem var. Biri uyuyor, biri uyanıyor falan şeklinde. Dolayısıyla iş aslında bir yandan o açıdan dinlenmek gibi de geliyor insana. Ama tabii ki de insanın aklı sürekli evde kalıyor. Bir de şöyle bir şey var. Tam işe başladığım döneme çocukların bir hastalanma, ilk defa hastalanmaları durumu da denk geldi.
Daha sonra hatta ciddileşti de durum. Kerem hastaneye yattı, zatürre oldu falan. Ve bir hafta ara vermem gerekti işe. Sonra tekrar bu hafta yine başladım. Yani hakikaten zaten evdeyken bile bir yetememe, ikisine birden yetememe hissi vardı bende. Bir de işe başladıktan sonra hiçbir şeye yetememe hissi olmaya devam etti. Hani hem eve yetemiyorum şu an, hem de daha full randımanlı olduğumu söyleyemeyeceğim ofiste de. Ofise de daha yetemiyorum falan ve bütün <laughs> dünyaya yetemiyorum gibi bir şey var. Ama böyle konuştuğum annelerin çoğu da bunun çok normal olduğunu, daha sonra bir şekilde bir düzene, bir rutine oluşacağını, oturacağını söylüyorlar. Dolayısıyla panik olmamak ve birazcık kendini akışa bırakmak gerekiyor herhalde diye düşünüyorum. Çalışmama opsiyonum zaten yoktu. Hani hem finansal olarak hani hem de çalışmadan mutlu olabileceğimi de düşünmüyorum. Dolayısıyla hani aslında doğru bir yoldayım, onu da biliyorum. Ama bakalım başladım. Mümkün olduğu kadar çocukların hiçbir şeyini kaçırmamaya çalışacağım. Bunu biliyorum. İşte akşam programları o kadar rahat olamayacak bundan sonra. Benim iş yemekleri oluyor. Önce eve geliyorum, çocukları yatırıyorum. Ondan sonra yemeğe birazcık daha geç gidiyorum falan. Hani hakikaten iki ayağım bir pabuca sığmaya çalışıyor. O rutine bir şekilde oturtmak için. Ama başka çare yok. Çünkü hani anneyiz, bir yandan da çalışıyoruz. Bir sürü sorumluluğumuz var. Böyle hani başladım işe, devam da ediyorum. Sizin ilk işe başlama tecrübeleriniz nasıl oldu? Hani böyle tuvalete gidip ağlayanlar falan varmış. Böyle şeyler duyuyorum. Hani benim arada bir gözlerim doluyor ama daha o kadar bir şey yaşamadım. Drama yaşamadım diyeyim. Hani siz neler yaşadınız, neler hissettiniz? Bana anlatabilirseniz yorumlarda çok sevinirim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.